Altılı Masa'da yaşananlar sonrası rutin mesaisine geri dönen İYİ Parti lideri Meral Akşener, Ankara'da depremzedelerin kaldığı Aile Yaşam Merkezi'ni ziyaret etti. Kendisi için herkesi gıcık etme ustası tabirini kullandı. Çocuklarla oyunlar oynadı.
Ebe. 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 Ben torunuma böyle yapıyorum, sinir oluyor.
Heyecanlı, neşeliydi. Hataylı küçük depremzede Meryem'le ebelemece oynadı.
Ayağım kaldırdım. Ya. Harikasın. Eyvah eyvah.
İYİ Parti lideri Meral Akşener, Ankara'da Araplar Aile Yaşam Merkezi'nde kalan iki bin yedi yüz depremzedeyi ziyaret etti. Küçük kıza özel olarak ilgilenme sözü verirken kurduğu cümle dikkat çekti.
Meral Akşener'in kızı bu. Eyvah eyvah. Demez. Ya derler değil mi? Herkesi gıcık etme ustası diyecekler benden için.
Gıcık etmeyin, hayır.
Oh bak, beni gıcık etmeyin, tamam mı?
Depremzedelerin sorunlarını dinledi, konteyner taleplerini not aldı. Çocuklara başka sözleri de vardı.
Önümüzdeki hafta ben geliyorum. Bütün çocuklar bir arada, büyük istemiyorum. Doğum günü yapıyoruz. Kaç kişinin varsa.
Akşener'in deprem bölgesine ziyaretleri de devam edecek. İYİ Parti lideri cumartesi günü Hatay'da, pazar günü Kahramanmaraş'ta ve pazartesi günü de Adıyaman'da olacak.
Ben de öpeyim. Oh.